Günaydın. Bugün 29 Ocak 2012. Bir kış günü gördüğünüz gibi. Şu an bulunduğumuz mevki. Kameraman Mehmet ATAMER ve ben Deniz. Afecan Değirmeni civarında Bent'in önüne kadar yürüdük. Güzel bir karlı kış günü. Her şey çok güzel. Manzara çok iyi. Manzarayı da gösterelim Mehmet Bey. Bak nerede? Gördüğünüz gibi bugün burada bulunmak büyük bir şans. Evet, o şanslı kişilerden bir tanesi de biziz. Kar gece 3'te yağmaya başladı. Şu an şiddetini azalttı. Meteorolojiye göre 3 gün devam edecekmiş. Biz de daha artmasını bekliyoruz tabii. Yolda hayvan izleri var, onları takip ediyoruz. Bir rivayete göre koyun, bir rivayete göre keçi, bir rivayete göre köpek, bir rivayete göre domuz olabilir. Bakalım nereye varacağız. Şimdi biz gezginciler yola devam ediyoruz.
Dirvana buradan uçtum.
Tirvana, Tirvana,
Dirvana buradan uçtum.
Tirvana, Tirvana,
Doyun darlayan dostum.
Tirvana, Tirvana,
Doyun darlayan dostum.
Tirvana, Tirvana,
Ne dar oldun kaynanam.
Tirvana, Tirvana,
Ne dar oldun kaynanam.
Tirvana, Tirvana,
Oğlum peşime düştüm.
Tirvana, Tirvana,
Oğlum peşime düştüm.
Tirvana, Tirvana,
Oğlan gidişinem.
Tirvana, Tirvana,
Oğlan gidişinem.
Tirvana, Tirvana,
Düşman benim peşimem.
Tirvana, Tirvana.
Düşman benim peşimem.
Tirvana, tirvana.
Aldın darak olsan,
Tirvana, tirvana.
aldın darak olsan,
Tirvana, tirvana.
komam senin başıma,
Tirvana, tirvana.
komam senin başıma.
Tirvana, tirvana.